Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merve'ye mi Ayşe mi bilmiyorum ama ikisinden birisine bir hediye yapacağım. Kim önce şey dediyse ona vereceğim okuldayken. Şimdi arkadaşlar Merve ya da Aysu birisi, bilmiyorum ama kim olduğunu, okula gidince sınıfta söylerim ona. İlk önce kim bana söyledi. Evet arkadaşlar. Sihirli kaşık. O sefer kaşıklarımız farklı diyeceğim de turuncu, aynı mavi sadece geldi. Hemen o zaman seçelim. Dolu bir kaşık derken sadece 1, 2, 3, 4. 2 tane hediye çıktı. Squishy çıktı, sticker çıktı. <laughs> Arkadaşlar hareket etmese. Ay, diğer kaşığı bununla yapacaktık. İki kaşık yapıyorum. Söylemediler çünkü kaç kaşık olduğunu. Arkadaşlar çok az çıktı. Bakın arkadaşlar çok az çıktı. İki kaşıktan bu kadar. Üç kaşık mı olsa? Ama üç kaşıkta neyse. Artık şanslı kiminse. Bir tane arkadaşlar bir tane şey çıkmış. Adı neydi? Oyun defteri çıkmış. Oyun yok. Ay ne oyun defteri arkadaşlar, fosforlu kalem çıkmış. Oyun defteri deyince oh veremedim çünkü ablam resim malzeme ederdi arkadaşlar. Hemen fosforlu kalemimizi verelim. Arkadaşlar boyuyor mu boyamıyor mu diye bilmiyorum yani hiç bakmadım, koydum şuraya. Birinci şeyimiz hazır. Bir tane daha varmış. İki adet bu squishy, iki adet squishy. Hemen alalım. Arkadaşlar sadece bir adet squishy buldum. Bunu buldum. Bulduğumu aldım arkadaşlar. Eğer videonun sonunda bulabilirsem bir tane daha alırım. Bir adet. Bir adet o. Bunu veremem arkadaşlar. Veremem. Bunu zaten Duha'ya da vermedim. Çıkmıştı. Crybaby, Labubu, Stitch, Funny Pony, daha başka hani çok şey var. Veremediğim için attım gitti. Bir adet sticker. Hemen onu da alalım. Bir adet sticker. Ablamın yaptığı yine ev yapımı.
3 adet hediye çıkmış. Şunu var mı bu? Yok. 3 adet hediye çıkmış. Arkadaşlar ben iyilik olsun diye bir adet bir tane de şey yapacağım. Ne? Bu numaralı kalem. Bir adet numaralı kalem. 3 adet hediye, bir adet numaralı kalem. 3 adet hediye hemen verelim. Bir tane şunu mu versem? Numaralı kalem olarak bunu vereceğim. Boyuyor mu? Ay, bir dakika. Boyuyor. Bunda zaten her şey neredeyse yeşil gibi gözüküyor. Ama mavi arkadaşlar. 72 numara. Bir tane de ne verecektim? 3 tane de hediye. Arkadaşlar arkadaşım Aysu yapmıştı. Ben niye yapmıyorum dedim. Hemen yaptım. Merve'yi buraya gitti. Ay Merve de, yani kime gelirse artık şöyle üstüne kokulu yazdım. Hemen Talim parfümümüzü aldık. Açtık. Şimdi sıktık. Tamam. Birinci hediyemiz hazır. İkinci hediye arkadaşlar bulamadım yani. Ne olsun ne olsun. Her yere bakıyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Arkadaşlar bir tane de şöyle kalemi varsa kalemini böyle içine koysun diye ama böyle saçma oldu ya arkadaşlar. Hani koymasam desem de ayıp olur. <laughs> Neyse okulda söyleyeyim. Okulda hediye yaparım kalktım. Tamam arkadaşlar, o yüzden bir tane sticker, bir tane mochi, mochi galiba. Bir tane böyle fosforlu kalem, bir tane numara kalem. Bir tane de hediye ama ne yazdığı belli değil. Bakın. Kokulu. Kokulu yazıyor da belli değil. Üstüne tekrardan şundan mı geçsem? Kokulu. Kokulu. Bakayım mı kokulu mu? Evet kokulu da ağzıma değdi yani. <laughs> Neyse. Değmedi yani. Kokulu yaptım. Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu o zaman videom bu kadar. Hediye bulamadığım için yapmadım. Başka vermedim. Bu arkadaşlar öylesine bir kalem. Bunu mesela bir şey de yapabilir. Boyuyor. Ama az.
Bir de bu olsun ya. Bunu başka şeylerde de kullanabilirim. İki tane <laughs> hediye olsun. Neyse, bay bay, bu kadar videom. Sonrakinde eğer bu Ayşe giderse Merve yapacağım. Merve giderse Ayşe yapacağım. Bay bay.